Bay tavşan bitti. Şöyle otuz beş santim boyunda şirin bir tavşanımız oldu. Kuyruğunu da yaptık. E, fularını ben sabitledim boynuna arkadaşlar. Şöyle de bir bant ördüm. Çıkmasın diye buraya sabitledim, diktim. Siz isterseniz bunu yapabilirsiniz. İstemezseniz sadece şuradan boynuna tutturabilirsiniz. Ya da hiç bunu yapmadan kurdele de bağlayabilirsiniz boynuna. Şimdi yeleğini giydirelim. Çocuklar bunu çok seviyorlar. Bebekleri giydirmeyi, çıkarmayı. O yüzden böyle yaptık. Yeleğini giydi. Arkası da bu şekilde. Ceketimizi de giyelim. İlik yapmamıştım dediğim gibi. Zaten buralardan trabzanların arasından düğmeler geçebiliyor. Bu arada kollarından telleri çıkarttım ben arkadaşlar. Çünkü ben biraz kalın tel kullanmışım. İnce telim de yoktu. Sert durdu. O yüzden çıkarttım. Size de söylemiştim. Dilerseniz tel kullanın, isterseniz kullanmayın diye. Kullanmazsanız da daha güzel oluyor. Bu şekilde. Şimdi şapkasını da giysin. Şapkasını da isterseniz e, içine şuraya elyaf doldurup buraya sabitleyebilirsiniz. Bunu da öyle yaparım sanıyorum. Çünkü bundan öncekini öyle yapmıştım. Çünkü havaya da kalkabiliyor. Ee, bir de şekli bozulabiliyor burada. Devamlı düzeltmek istiyor. Elyafla doldurduktan sonra bu kısımdan dikmiyoruz arkadaşlar. Burada e, flodan örmüştük şurayı kenarına başlarken. Blo kısmı duruyor. Blo kısmından tutturuyoruz kafaya, sabitliyoruz şapkayı. Ve bay tavşanımız huzurlarınızda. Bu şekilde örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Ayrıca kanalıma da abone olup zil tuşuna basarsanız yeni gelecek olan videolardan haberiniz olur. Ördük, ördüğünüzde bay tavşanı beni de etiketlerseniz ben de ördüklerinizi görmüş olurum ve paylaşırım. Çok da mutlu olurum. Hepinize kolay gelsin diyorum.